Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün Denpasar bölgesine geldim. Burası turizmin merkezi. Ee, bugün bu otelde kalacağım. Bu otelin fiyatı sizi şaşırtacak gerçekten. Kendim de gördüğümde şaşırmıştım. Bunu birazdan söyleyeceğim. Odayı göstereceğim sizlere. Burası lobi tarafı, resepsiyon. Ee, şimdi giriş işlemleri yapılıyor. Daha sonra odaya çıkalım. Hem odayı göstereyim hem de size oteli göstereyim. Ee, bugün birazdan daha, daha doğrusu Gökhan abiyle buluşacağım. Onunla beraber çok güzel yerlere gideceğiz. Oralarda sizlere göstereceğim. Gökhan abi kim diye sorarsanız tabi diğer videoları izleyen arkadaşlar Gökhan abiyi bilir. dört ay önce e, benim videomu izleyerek bana ulaştı. Kendisine vize çıkardık. Kendisi dört aydır burada. E, buradan sonra da Japonya'ya gidecek. kırk iki ülke gezmiş bir insan. Çok donanımlı, gerçekten çok iyi bir insan. Onun yanına gideceğiz. Sonra gezmeye devam edelim.
Hello, my name is Asri from Bali.
Evet, gezer.
Pedestrian satu malam,
Şimdi giriş işlemleri burada yapılıyor, resepsiyon.
room only tanpa sarapan, Kak. Paymentnya done by Agoda dan ini pedestriannya satu malam. Check-in sama
Burada böyle bir yer var. Oturup kitap okuyabileceğiniz böyle bir alan yapmışlar. Masaj olabileceğiniz fiyatlar da yazıyor. Bakarız birazdan onlara. Genelde otellerde biraz daha e, tabii pahalı oluyor masajlar. Dışarıda yaptırmanız daha iyi olur. Hatta şimdi bakalım beraber.
Nanti bisa di bagian sini dan di titik kunci sini kita bantu perawat untuk uang.
Yani neredeyse üç katı, bak yüz elli rupi diyor, tamam mı? Yani bunu sen e, elli, altmış, yetmişe çok rahat bulabilirsin. Burada iki katı rahat yani. O yüzden e, bazı yerlerde hatta üç katı diyebilirim. Kesinlikle otellerde yani masaj olmanın hiçbir anlamı yok. Çünkü dışarıda aynı, hatta dışarıda rekabet daha çok olduğu için e, çok daha iyi masajlar yapıyorlar. O yüzden kesinlikle dışarıda yaptırmanızı tavsiye ederim. Boşuna fazla para vermiş olursunuz. Evet, şimdi oda kartımızı verdi. beşinci kattayız. Ee, yukarıya çıkalım. Sonra Gökhan abinin yanına gidelim.
Evet, bu taraftan. Bakalım nasıl bir oda bizi karşılayacak. Burayı merak ediyorum çünkü fiyatı gerçekten çok iyiydi arkadaşlar. Yani gerçekten çok iyi. Ee, o yüzden bu, bu odayı merak ediyorum. Nasıl bir oda çıkacak karşımıza diye. Ee, bakalım birazdan söyleyeceğim fiyatını. Bizim oda beş yüz sekiz. Burada mı? Hayır. Burası beş yüz bir. beş yüz sekiz burası. Hi. Here, yeah. Evet, böyle bir oda. Çok temiz. İçerisi böyle mis gibi kokuyor. Gerçekten ee, çok iyi. Şöyle küçük bir masa var. Çalışma masası olarak kullanabilirsin. Böyle bir yatak. Şöyle balkona çıkalım. Evet, şöyle ilerlediğin zaman burada havuz da var. Ee, daha sonra otelin içerisinde biraz göstereyim sizlere. Arkadaşlar bu e, odanın fiyatı, normal fiyatı e, on iki dolar civarı oluyor. on iki on üç dolar. E, ama ara ara böyle kampanyalar yapıyorlar. E, ekstra böyle bir taktik ve teknik yok. Yani şeyi açıyorsun, e, herhangi bir siteden rezervasyon yaparken bazen böyle e, indirimler oluyor. Ben e, burayı yedi dolara e, kiraladım bir günlük. Yani düşünebiliyor musun? yedi dolara böyle bir e, oda, havuzlu falan da, yani havuzunu falan birazdan göstereceğim. Çok iyi yani gerçekten. Yani hostel fiyatına böyle otelde kalıyorsun. Çok iyi. Hadi gidelim, zaman kaybetmeyelim. Şöyle de duş, tuvalet gayet temiz ve düzgün duruyor. Bu da böyle. Şimdi bakalım. Şu çok iyi olmamış mı ya? Şuna bak. Bak böyle de manzarası var. Pirinç tarlası karşısı. Çok iyi. Merkezi yerde yani bir de.
Şimdi resepsiyona sordum. Ee, havuz en üst katta, teras tarafındaymış. Ee, şimdi oraya tekrar çıkmayacağım. Biz şimdi çok daha güzel yerlere gidip oraları göstereceğim sizlere. Dediğim gibi buraya yedi dolara böyle ara ara kampanyalar oluyor. Ee, al-, kiraladım. Ama normal fiyatı buranın on, on bir, on iki dolar civarı indirim oluyor. Bazen tabii böyle yükseltiyorlar. Bu civarlarda bu fiyata bence böyle merkezi bir yerde çok iyi bir fiyat. Gerçekten, e, odayı gördünüz, temiz. E, fazla büyük değil ama gerçekten düzgün bir odası vardı. Şimdi devam edelim. Buralar tam böyle turizm, e, yani tam kalbi diyebiliriz. E, geldiğimden beri gerçekten bir hareket var. Şimdi açıldı ya, yani çok beklendiği gibi aslında böyle bir turist akınına uğramadı ama gözle görülür bir hareketlik var yani, geliyorlar. Hatta şimdi son şeyde, e, kırk iki ülkeden daha fa-, otuz dört ülkeydi. Şimdi hatta kırk beş ülkeye kadar çıkarmışlar. Yani bunu bir aslında deneme açısından yaptılar. E şimdi ülke sayısını da çoğalttılar. Bence fazla şey değil. E, kalkar arkadaşlar. Öyle gözüküyor yani şu anda. Tabii hiçbir şey her an her şey değişebiliyor ama şu anda iyi gidiyor diyebilirim. E, umarım yakında size, e, çok daha iyi böyle haberler verebilirim. Şimdi Gökhan abinin kaldığı otele yaklaştık. Biraz geç kaldım. Kendisine ayıp oldu ama şimdi artık telafi ederiz. Bir kahve ısmarlarız. Biraz <laughs> abi yayında ona göre şey yap. <laughs> Biraz iki saat geç kaldım da arkadaşlar. Bir şey yapma.
üç saat.
Gökhan abi beklettik, acıktı. <laughs> Şimdi o işi hallediyoruz. Bizi çok güzel yerlere götürüyor. Artık o buraları benden daha iyi biliyor. Hadi devam edelim.
Görüşürüz.
Şimdi Uluwatu bölgesine geldik. Burası Uluwatu Beach. Ee, Bali'de gerçekten çok popüler bir yer. Şimdi burayı gezeceğiz. Az önce şu ağacın üstünde var ya, bayağı büyük maymunlar vardı. İlk defa o kadar büyük maymun gördüm daha doğrusu. Diğerleri küçük oluyor da bu bayağı büyük. Arkadaşlar burası, e, çok meşhur bir yer. Burada sörfçüler akın ediyor buraya. Yani tam sörfçülerin yeri. E, bu şekilde şimdi burayı göreceğiz.
Oo, buradan çok net bir şekilde bayağı bir sörfçü var. Burası tam böyle sörfçülerin ee, çok geldiği bir yer. Çünkü buradaki deniz dalgalı. O yüzden de şeye çok müsait. Sörf yapmaya çok müsait. Burada da böyle kafeler var. Yukarıda oturabileceğiniz. Yani turist konusunda da hareket var ya. Gerçekten var. Yani bundan iki ay önce gerçekten bayağı düşüktü. Ama artık biraz hareket var. Bu son karantinanın kalkmasıyla tabii etki yaptı. Gökhan abi biraz ileriden gidiyordu. Şimdi kendisini de e, buldum.
Yeah.
<laughs> Bizi
Ben man- manzaranın etkisiyle e, kendimden geçmiş vaziyetteyim.
evet bizi gerçekten çok güzel yere getirdin. Sen buraya daha önce geldin.
E, geldim ama fotoğraf çekmemiştim. Şimdi fotoğraf için geliyorum.
Çok iyi gerçekten. Şimdi aşağı inelim. Oraları da daha bir güzel bir şekilde göreceğiz aşağıdan.
Şu falezin arkasında çok güzel yerler var. Oraları da gösteririz.
Çok iyi. Devam edelim o zaman. Bunlar dükkan mı yoksa şey mi diyeceğim ama genelde galiba bu sörf için ee, böyle yerler. Dükkan falan da değil ama. Bak buradan böyle sörf tahtası kiralayabiliyorsunuz. Ee, burada hocalar da var. Size şey yapıyor yani eğitim verebiliyorlar ücret karşılığında. İlginiz varsa sörf için burası çok uygun o konuda. Karşıda maymun, ben de o ne hareket ediyor dedim, maymunlarmış. Böyle devam edelim.
Oh,
Jam satu, jam
eh, saja.
Oo süper. Abi maymunun büyüklüğüne baksana. İlk defa Bali'de bu kadar büyük bir maymun görüyorum abi. Bak. Abi hiç bak oraya <laughs> bakmadan, hiç bakmadan ilerliyorum var ya, maymunlardan biraz korkuyorum. Küçükler küçükler biraz şey oluyor, agresif oluyor. Kamerayı da sıkı tutuyorum böyle. Bir tanesi bayağı büyük ya maymun.
Good afternoon.
Hey, good afternoon.
Like something to drink beer?
Thank you. Maybe later ya.
Okay, if you need, you come back here.
Thank you.
Because many people ask you.
Yeah.
You say here, yeah?
Thank you. Burası böyle bir yer arkadaşlar. Burada e, yiyebileceğiniz böyle makarnalar koymuşlar. Kahve içebilirsiniz.
Drink?
Later maybe ya.
Maybe one come here later, okay?
Böyle içecekler, chips falan satıyorlar.
No name Bella, okay?
Ya. Thank you. Manzara harika. İşte böyle böyle yerler gerçekten çok güzel. Buraya gelip böyle vakit geçirebilirsiniz. Bir havlu getirsen şöyle akşama kadar sıkılmazsın yani, o kadar güzel. Ee, denizin içinde bayağı sörfçüler var. Burası gerçekten onlar için çok uygun bir yer. Çünkü buranın denizi çok dalgalı. Yani tam sörf yapmalık. Gerçekten çok iyi. Ben buradan çok etkilendim. Gerçekten çok güzel bir yer. Biraz vakit geçireceğim buradan. Şimdi burayı bir de yukarıdan görelim. Drone görüntülerine geçelim.
Evet, drone görüntülerinden sonra burayı biraz gezelim bakalım. Ee, çok zorladı. Sinyal çok zayıf. Gerçekten drone'u düşürüyordum. Ee, hatta iki defa ciddi anlamda düşürüyordum drone'u. İlk defa başıma geldi. Sinyal zayıf olduğu zaman <coughs> fazla şey yapmayacaksın, yüklenmeyeceksin abi. Ben yine inatlaştım. Evet. Yine
Bence bence e, seyredenlere şu girişi bir paylaşman lazım.
Oo, bu süper. Abi çok iyi ya, değil mi? Wow, baksanıza. Çok iyi arkadaşlar. Şuraya bakar mısın ya? Şuradan da bak yol var. Şöyle geçelim arkadaşlar. Şurayı da göstereyim sizlere. Şöyle deniz şuraya kadar çekilmiş ama buralardan yol var. Şöyle geçelim. Aa, buralardan ben biraz yılandan falan bir şeylerden korkuyorum da. Ama ne yapayım yani? <laughs> Dayanamıyorum. Geçip bakalım. Manzara böyle. İşte bu. Çok iyi gerçekten. Hay. Hay. Manzara böyle. İleriden aşağı indik biz. Böyle buraya kadar yürüdüm. Gerçekten çok güzel. Ee, yani yüzmek için pek uygun değil. Çünkü zaten dalgalı. Ee, bir de taşlı oluyor. Buraya gittiğin zaman ayaklarını acıtıyor. Ama manzarası çok iyi. Bir de sörf tabii. Burada e, sörf yapmayı seviyorsanız ve öyle bir ilginiz varsa burası en iyi yerlerden bir tanesi Bali'de. Uluwatu e, bölgesi burası. Bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Şuradan ben tekrar diğer tarafa doğru devam edeceğim. Ah, yolu Gökhan abi yine kaybettim ben.
Gökhan abi orada. Gökhan abi. Gökhan abi hobi fotoğrafçı. Gerçekten e, bunu severek ve çok güzel fotoğrafları var. E, arkadaşlar şimdi ben de biraz fotoğraf çekileyim. Daha sonra devam edelim. Evet, böyle gerçekten kalabalık bayağı. Ee, yerli yabancı turistler bayağı burada var. Zaten yabancılar sabahtan akşama kadar burada surf yapıyorlar. Çok iyi arkadaşlar. Gel.
You here?
Hi. Hello.
Hello, my name is Asri from Bali.
Evet, gezerken burada arkadaşlarla e, tanıştık. Onlar da buraya gezmeye gelmiş. Buranın yerlileri de buraya tabii gezmeye geliyor. Thank you ya. What's your name?
Yeah, you're welcome. My name is Asri.
Asri ismi. Okay, thank you. Şimdi ileriye doğru gidip arka taraflara bakmaya çalışalım. Ee, bayağı kişi o tarafa doğru yürüyor. Burası gerçekten çok güzel bir yer. Yani sörfle alakanız olmazsa bile buraya gelip gerçekten vakit geçirebilirsiniz. Ee, yani bir havlunu getir şuraya at. Akşama kadar gerçekten insan sıkılmaz. Yani burası gerçekten çok güzel. Arkaya doğru ilerlemeye çalışalım. Burada yosunlar var. Biraz kaygan olabilir.
Evet, böyle devam ediyor. Yosun olan taraflarda biraz kaygan. Böyle dikkat etmek lazım. Abi yılan zannettim ya. Lan ödüm patladı var ya. Uf. Harbiden yılan zannettim ha. Şeye gittim arkadaşlar, izlediyseniz bu e, Tanah Lot tarafına gittim. Orada bura, bura gibiydi. Çok büyük yılanlar vardı. Aklıma oradan kaldı, anlatabiliyor muyum? O yüzden gerçekten yılan zannettim ya. Kalbim acayip hızlı atmaya başladı. Var yani Endonezya'da, Bali'de çok büyük yılanlar var. Yani ee, burada çok görüyorlar. Yerlere soruyorum böyle var. O yüzden arkadaşlar biraz dikkat etmek gerekiyor tabi. Böyle devam ilerlemeye çalışıyorum. Burada derinleşti biraz ama. Hoppa düşüyor. Lan düştük ha. Hoppa. Abi burada nasıl geçeceğiz şimdi biz? Bayağı derin. Dur bakayım. Şort. Yüzme şortum olsa sorun değil de. Evet, burası böyle. Şu arkadan bu tarafa doğru yürüdüm. Gelmişken şuraya da bakalım. Şimdi hepsi oraya gidiyor. Ee, galiba sörf için mi? Şuraya bakalım. Böyle güzel manzara arkadaşlar. Gerçekten harika bir yer. Ben tekrar arkadan bu tarafa doğru yürüdüm arkadaşlar. Buradan zaten geldim. Burayı komple böyle gezmiş olduk. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Yakında Bali adanın e, dışında farklı bir adaya gidiyoruz. Ben de çok heyecanlıyım. altı aydır buradayım. İlk defa oraya gideceğim. Çok güzel bir yer. E, çok güzel bir video sizler için gelecek arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenir, yorum yaparsın. Çünkü bu şekilde daha çok kitleye tabii ki öneriliyor. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.